Lan! <laughs> Bahar, özledin beni.
Oğlum çakacağım bir gün yumruğu, adam gibi selam versene lan.
Ne adamı lan? Deliyim ben deli. Hem Hulusi dede ne dedi? Allah çocuklarla delileri korurmuş dedi oğlum.
Vallahi doğru demiş dede. Ne haber Gıtti?
İyiyim. Devran devran dönüyorum. Karar verdim. Pilot olacağım.
İyi yaparsın Gıtti.
Sonra da seninle evleniriz.
He, onun da askerliği var Gıtticim. Olmaz o iş, unut sen onu.
Şak! Sana ne lan? Sana ne? Olur veya olmaz. Yoksa Bahar'da gözün mü var lan senin? He? Senin mi gözün var?
Aa Gıtti'ni. Kemal benim kardeşim sayılır. Hem benim gönlüm sende.
Ya gördün mü? Gördünüz mü lan? Gönlü bendeymiş. Gönlü bende. Ya bende. Hop! Doğ güneş lan. Doğ. Doğ lan. Doğ. Beni seviyor işte. Ya.
Hadi benim acelem var, görüşürüz.
<laughs> Gönlü bende bende. Bahar beni seviyor lan. Hey. Hadi lan. Ben de geleceğim lan.
Gel lan gel, bir sen eksiksin zaten gel. Sen gelmesen ben arayacaktım seni zaten.
Dikkat et oğlum.
Günaydın dede.
Günaydın. Hoş geldin.
Hoş geldin dede.
Bittiğini abi karıştırıyorum bak, onu biz söyleyeceğiz.
Oğlum ben seni deniyorum lan.
Nasılsın Orhan abi?
Eyvallah. Ben içerideyim. Her gün vukuat, her gün vukuat arkadaş ya. Burama kadar geldi ya.
Ne oldu dede?
Ne olacak? Üç kuruş kazanıyoruz, beş kuruş dağıtıyoruz lan. Akşam biriyle dalaşmış. Haldun'un dükkanın camını çerçevesini indirmiş hergele.
İndira Gandhi mi yani dede? <laughs>
Oğlum bir dur ya, adam bir şey anlatıyor.
Haldun da bana geldi. Normal olarak parasını istedi adamcağız. Cebimizde ne var ne yok hepsini verdik.
Dede, Selim de kasa patlatmış. Bıkış, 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 bıkış. O da zengin olmuş. Ben de olacağım zengin dede.
Çaça Selim mi?
Hadi canım.
Tabii, tabii bir de jip almış. beş yüz basacakmış dede. Ben de beş yüz basmak istiyorum dede. Han, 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 han.
Sen nereden duydun Allah aşkına?
Ulan ben deliyim deli. Gözü kara deliyim ben. Her şeyi bilirim oğlum ya. Dede, depoyu bir görsen. Depo. Bir girdim içeri.
Demir, gümüş, aykut, yakut, altın, gümüş her şey var ya. Mutfak robotu, uçak bile var.
Vay be, demek Çaça Selim de zengin oldu ha.
Yaramaz oğlum, yaramaz. Haram para kimseye yaramaz. Yarasaydı bana yarardı. Haksız mıyım kızım?
Haklısın tabii dede.
Haklıyım, haklısın, haklılar. Haksızsınız, haklılar, haksızsınız, haklılar. Dede, en çok da zenginler haklı be dede.
Hadi lan oradan, iliksiz. Genco, çay kap gel bize hadi. Şekersiz ha.
Tamam dede.
Dede ben almayayım. Annem evde.
Olur mu kızım, bir çay iç öyle gidersin ya.
Yok başka zaman.
İyi. O. Sen bana bir şey mi söyleyecektin?
Yok dede. Ben öylesine gelmiştim.
Ha. Nesi var bunun?
Her zamanki mesele dede. Hadi ben de kaçayım eyvallah.
Hadi güle güle.
Şşt karıcığım. Niye konuşmadın?
Ya ne konuşacağım oğlum, duymadın mı? Tüm parasını vermiş işte.
Duydum duydum da. Ne bileyim ya. Ee, ne yapacağız peki?
Eve gideceğim. Annemi yakalayayım.
O niye ya?
Niye olacak, işe gitmesin diye.
Ha doğru. Nermin abla da senin sözünü çok dinler ya.
Dinleyecek. Benim bir tane annem var, onu da sokakta bulmadım ben.
Öyle öyle de işte. İnat sizde genetik.
Böylesi böylesi yok Kemal. Her gün ne kadar çok yoruluyor biliyor musun sen? Ona bir şey olacak diye ödüm patlıyor.
Yemin ediyorum içim karardı ya sabah sabah. Deli deli konuşmasana kızım. Kimseye bir şey olduğu yok. Allah Allah.
Annemsiz yaşayamam ben.